Melike Hanım geliyor, sarmış kolunu eşarpla. Merak etti uygun hanım, sordu hemen telaşla.
Aa, ne oldu Melike Hanım?
Kolum incindi, çamaşır suyu yüzünden.
Neyin yüzünden?
Duy da inanma. Kemal'e rinso çamaşır suyu al, misafir gelecek, çeyizlik örtümü yıkayacağım demiştim. Rastgele bir marka almış.
Ee?
O telaşla yıkadım.
İyi de kolun?
<laughs> Asarken baktım beyazlatmış mı diye. Nerede? O kızgınlıkla çektim ipten. Öyle yıpranmış ki yırtıldı. <laughs> Melike ablanız da yerde.
Vah vah, geçmiş olsun. Çeyizlik örtünüz de gitmiş.
Yok yok, tamir edebildim.
Şimdi bir de rinso ile yıkarsın, hem bembeyaz olur hem de yıpranmaz.
Hı hı.
Şey, çeyiz lafı duydum da acaba birileri...
Rinso çamaşır suyu. Beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi.
Toprak Bank'ın müşteri mutluluğuna önem veren toplu gösterisini sundum. Hepiniz davetlisiniz. Bana değil şubelere, tamam mı?
Haydi gençler, numaranı göster.
Ne numara?
Maçips elli beş Maçips severi Avrupa Kupası'na götürüyor. Her beş kupon bir kura şansı. İlk kupon gönderenlere futbol topu, forma, alkış makinesi. Maçips her maça gidiyor, her maçta yeniyor. Thank you Maçips.
İçim içime sığmaz benim.
Meltem Cumbul.
Sahnedeyken saçlarım da canlı dipdiri olmalı. Kuaförüme bakarsanız canlı saçların kaynağı canlı saç derisiymiş. Saç ve saç derisi bakımım için yeni Blendax'ı kullan dedi. İşim hep temiz stüdyolarda değil. Özellikle dış çekimlerde toz duman saçımı cansızlaştırıyor.
Toz duman saç derinizin gözeneklerini tıkadığında saçınız cansızlaşır. Yeni Blendax'la saç derinize masaj yaparak yıkadığınızda gözenekler açılır, saç derinizin nefes aldığını hissedersiniz.
Yeni Blendax'la saçlarım havalanıyor, canlanıyor.
Yeni Blendax, saç deriniz nefes alsın, saçınızın canına can katsın.
Saç derisi. Kaynağı burası.
Kırmızı beyaz kupaya tat katacak.
Coca-Cola, Avrupa Futbol Şampiyonası resmi sponsoru.
Bahar kokulu Ace ile eviniz mis gibi kokar. Mikropların barındığı yerlerde, mutfağın genel temizliğinde, banyoda lavaboyu küveti temizlerken mikroplara karşı en sağlıklı sonucu bahar kokulu Ace ile alırsınız.
Bahar kokulu Ace. Hijyenik temizlikte gönül rahatlığı, bahar ferahlığı.
Rastgele iplikle ören değil, daha iyisini gören bayanlar yine kazanıyor. yüz gramlık ankor alan herkese yirmi gramlık ankor bedava. İstemeyi unutmayın. Ankor, Kots ürünüdür.
Ali beş, Nermin beş. Aferin Fatma, sıfır. Hiç çürük yok. Nasıl başardın?
Dişlerimi fırçalıyorum. Colgate öğretmenim.
Doğru. Çünkü Colgate'deki çift florid ve kalsiyum dişleri içeriden güçlendirir, dış etkilere karşı korur. Demek ki Ali dişlerini günde iki defa düzenli fırçalasa dişinde hiç çürük olmazdı.
Ben nasıl sıfır alacağım? Colgate kullan günde iki defa.
Hiçbir şey dişlerinizi Colgate'ten daha iyi koruyamaz.
Astor tıraş bıçakları. Bütün dünyada ve şimdi Türkiye'de.
Orkid dışında vereceğiniz herhangi bir peti kullanmayı tercih etmem. Orkid'in emiciliği çok iyi ve kuru. Orkid'in dışında başka pet kullanmam. Çok rahatsız edici ciltte çünkü emici değil. Orkid her şeyden önce daha emici. Üst yüzeyinin kuru olması çok önemli.
Çünkü tek yönlü kuru petek doku sadece orkidde var. Orkidi diğer bir petle karşılaştıralım. Öteki pedlerin hiçbirinde olmayan orkidin tek yönlü kuru petek dokusu ıslaklığı hemen orta tabakaya geçirir. Böylece orkidin üst yüzeyi kuru kalır.
Farklı bir pet alındığı zaman bir takım mecburiyetlerden dolayı o pet hep yarım kalıyor. Çünkü ertesi gün veya iki gün sonra mutlaka gidilip orkid alınıyor.
Orkid, daha kuru, daha temiz ve daha güvenli.
Dört mevsim aktif kontrol. Yeni P iki yüz Aquachrono.
Mudo her zaman, her yerde ve uzun süre zevkle giymek istediğiniz giysiler demektir.
Markalar Genel Koordinatörü Gökay Erol, Mudo'nun neden Ariel'i tavsiye ettiğini açıklıyor.
Özellikle kumaş kalitesinden asla taviz vermeyiz. Mudo'dan beklenen de budur. Sevdiğiniz giysilerle şu sorunu yaşarsınız. Daha sık giydiğiniz için onlar daha çok kirlenir, daha çok yıkanır ve zamanla pamuklaşmaya başlar. Biz Mudo'dan aldığınız bir giysinin bunun gibi görünmesini istemeyiz. E, artık bunu önlemenin bir yolu var, bir deterjan.
Zor lekeleri diğer deterjanlar sözde temizlerken Ariel Matik özde temizler. Üstelik şimdi pamuklaşmaya karşı da etkilidir.
Bu nedenle Mudo olarak Ariel Matik'i tavsiye ediyoruz.
Ariel Matik, uzun süre güzel görünen tertemiz giysiler için.
Güle güle, güzel güzel giyin.
Bunlar sadece kolay şekil alabilen saçlar değil. Bunlar söz dinleyen saçlar.
Yeni Palmolive Optima, içerdiği keratinle yıpranan saç tellerini onarır, saçı yıpranmalara karşı korur, güçlendirir. Sonuçta saçlarınız öylesine güçlenir ki dilediğiniz şekle kolayca girer. Yeni Palmolive Optima, söz dinleyen saçlar için.
Az sonra evrensel yolculuğa çıkacağımız U F O gerçeğinde birlikte olalım.